Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Ayaklarımızı yere sağlam bastır ki imanımız hiçbir koşulda sarsılmasın. Senden hemen vazgeçenlerden olmayalım. İbadetlerin vesilesiyle imanımıza kuvvet gelsin. Dualarımız bizleri sana daha çok yaklaştırsın ve duası kabul olanlardan eyle Rabbim. Ya Rabbim, dua edelim, karanlıklar ışık olsun. Şükredelim, gönül huzur bulsun. Tövbe edelim, Mevlam kabul buyursun. Şeytana uymayalım ki Allah bizi korusun. Allah'ım, ölümden önce tövbeyi, ölüm anında kelime-i şehadeti, ölümden sonra cenneti nasip eyle Rabbim. Ey Rabbim, sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle. Amin.